Evet, seyahatimizin 2 saat 6 dakika geçti seyahatimize başlayalı ve şu anda Skyline Diner adında Albany şehrinde bir yere geldik. Skyline Diner şurası. Şimdi oraya gireceğiz ve bir kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar nasıldı 2 saatlik yolculuk?
Çok güzel. Herkes uyudu. Ben ayakta kaldım.
Çok güzel. Çok güzel uyudu arkadaşlar.
<laughs>
Arka koltuğa binmeyin.
O zaman hadi bismillah. İnelim ve gidelim. Burası New York'un kuzey kısmında kalıyor. Hatta diğer olarak şöyle göstereyim. Evet, şurası. Yolumuz zaten Niagara. Şu köşe yukarısı. Evet, buradaki fiyatlardan biraz bahsedelim. Breakfast at the Skyline Diner diye bunu koymuşlar. Morning beverage. Sabah içecekleri neler var? 2 dolar ortalamasında kahve, sütlü içecekler, sıcak çikolata. Sen ne içiyordun?
Süt.
Neyse, 3 egg omelet diyor. 3 yumurtalı omlet. Burada omletler değişik değişik bantta 7.49'dan başlıyor. Ortalaması 8.5 diyebiliriz. Bu arada bizim yemekler geldi. Biz ne söylediysek pancake burada. Yanına bu neydi arkadaşım? Ne söylemiştin sen?
Burada American cheese and mozzarella omlet var. Burada da home fries var ve tost var.
Ne kadar bu?
Bunun toplamı herhalde 8 dolar. Artı 2 dolar da süt.
Afiyet olsun. Sen ne söyledin? Sen de spinaçlı değil mi?
Greek.
Ispanaklı.
Greek aynen.
Bu da yaklaşık 7-8 dolar. Biz şimdi yemek yediğimiz yerden çıktık. Bir anda buradaki şehrin merkezine geldik. Albany diye şehrin merkezi. Burada acayip bir motorcu topluluğu, Trump yanlıları burada şu anda toplanmışlar. Merhaba, merhaba.
Onlar Black Lives Matter diyor. Buradaki motorlarda Trump diyor. Sanki karşı karşıya gelmişler gibi yani.
With students and others behind jail bars singing it. We shall overcome. Sometimes we've had tears in our eyes when we joined together to sing it, but we still decided to sing it. We shall over this victory is won.
Şu anda ne olduğunu anlamaya çalışıyorum hala.
Some will have to thrown in jail for more, but we shall overcome.
İki taraf şimdi karşı karşıya geldi tabii. Böyle bir duruyorlar. Ne oluyor ne bitiyor anlamaya çalışıyorum ben de.
Don't worry about us. Before the victory is won, some of us will lose jobs, but we shall overcome.
Bir taraf diyor polisler gitsin, bir taraf diyor polisler kalsın. Burası mesela Back to Blue diyor ve polisleri istiyoruz geri diyor. Bu taraf diyor polisler gitsin, biz Black Lives Matter istiyoruz diyor. Böyle birbirlerinden ayrılmışlar. Zaten burada işte Trump yanlıları, bu Back to Blue diyenler, Back to Police diyenler zaten Trump yanlıları oluyor. Böyle hatta siyah bayraklar falan var. Siyah bayrakları. What do you think about this moment, bro? Nothing? You don't think nothing?
Nasıl anlayabildim falan ya.
Ya çok fazla vaktimiz olmadığı için çıktık oradan.
Hayatımda hiç kimse bunu
Şimdi tekrar yola çıktık ve Saratoga Springs diye bir yer var.
tek görüşte anladı.
Oraya gideceğiz. Saratoga Springs.
Alper'e dedim onu.
Oralarda bir bakacağız.
Allah.
Sonra tekrar yola... Aa, Saratoga Gölü var. Aslında Saratoga Gölü'nün oraya gidelim.
Abi Saratoga'da her şey var ya.
Tamam. Arkadaş Saratoga Büyükelçiliği yaptı bize ama. Şu anda Saratoga'dayız. Saratoga neresi derseniz öyle sorular alıyorum. Çok geliyor böyle sorular. Saratoga nerede? <laughs> Saratoga Parkı'ndayız. Şu anda araçla 10 dolarlık giriş yaparak buraya vardık. Burası inanılmaz büyük bir park. Yani bir ucundan bir ucuna giriyorsun çıkıyorsun derken bayağı geniş bir alana kurulmuş bir park. Burada bir geyser var. Geyser'ın oraya geldik.
Şov yapma Mücahit.
Ama geyser normalde sıcak olur da burası sıcak değil burada yani.
Oo maşallah İbrahim Bey.
Oo.
Saygılar.
Oo.
Hi guys bro.
Evet, bu parkın içinde böyle bir geyser denilen böyle bir olay da var. İzlanda'dan hatırlarsanız videolardan böyle yerden patlıyor 100 santigrat derecede. Zaten o buhar olup gidiyor. Fakat bu tabi bu kadar. Şu anda saat 1:20. Biz George Lake'teyiz.
Bunu arabaya yok ya.
Buraya park yerine geldik. Sahil şu aşağı taraf. Oraya gideceğiz de. Burada bir 1,5 saat falan vakit geçirip tekrar yola çıkacağız.
4 derece.
34 derece mi? 34 santigrat derece. Fahrenheit'ta bir 70 vardır herhalde. Hissedilen 40. Yolda bu sokaklarda gezmeye başladıktan sonra şöyle bir restoranta karşılaştık. Ali Baba Express diyor.
Yani Ali Baba genelde Orta Doğu'nun kullandığı bir tabir. Mediterranean mutfağı diyor. Yani Akdeniz mutfağı.
Bayağı da kapanış falan da var.
Burada mekanını açmış yıllar öncesinden beri. Yani burası New York'tan yaklaşık olarak 2,5-3 saat kuzeyde. Fırını da böyle.
Eskişehirspor bayrakları falan astı her yere. İşte abi Eskişehirspor'un marşını söylemeden dükkan açmıyor falan. O hemen doldurdu böyle.
Nasıl bu kadar uzakta memleketten Türk bir abiyle karşılaşmanız?
Güzel.
Memleketin her yerinde, Amerika'nın her yerinde bir Türk abiyle karşılaşıyoruz.
Abi çektim mi şu toplum terbiyesi falan. Dükkan çok otantik, çok güzel. Halılar falan, halılar çok orijinal.
Tamam arkadaşlar.
Kolay gelsin. Şu anda ulaşmaya çalıştığımız noktadayız. New York'ta çıktığımız yerden ne kadar uzaklıktayız bakalım. New York diyelim. New York. 7 saat 10 dakika, 373 mile uzaklıktayız. Doğru mu? Saat kaç oldu? Saat 9. Akşam 9 şu an. Şefimiz Bilal abi.
Gir ayakkabınla gir, ayakkabınla. Gir gir gir.
Aha, ölmüş hepsi.
Aa, merhaba.
<laughs> Nasıl bir conconluk ya.
Bunu da size ayırdık. Şöyle TRT.
Teşekkür ederim. Onu da ben bile. Dün gece kaldığımız yer böyle bir yer. Ne kadar ödedik buraya?
160.
160 dolar, her şey dahil mi?
Her şey var.
160 dolara 6 kişi kaldık. 3 ayrı odası vardı. 5 yatak, bir kanepe. Fena değil fiyatı. Niagara şelalelerine yaklaşık yarım saat mesafedeyiz. Bugün de Niagara'ya doğru hareket edeceğiz. Bakalım nasıl geçecek.
Haydi ekip, haydi ekip.
Alıyoruz, alıyoruz.
Çok güzel.
Tell me, what can I do?
Şu çanta 17 dolar. Bu da 17 dolar. Tişörtler 20 dolar. Magnetler vesaire. Onlar ne kadarmış? Onlar 4 dolar.
Bardak, küre falan var. Bunlar da 7-8 dolar bandında. Tam neymiş ya? Tam nedir ya? Burası böyle hediyelik eşyaların olduğu bir alan. Biz şu anda neredeyiz? Niagara Şelalesi'nin hemen yakınındaki bir noktadayız. Tabii bu noktada böyle bir alan oluşturmuşlar. Burada böyle bir tur seçeneği yapmışlar. Evet, eğer sadece bot turu alırsanız 20 dolar. Eğer şöyle bir seçenek alırsanız belli noktalara uğruyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu kuleye çıkıyorsunuz. Burası bu arada Amerika tarafı, burası Kanada tarafı. Evet, Niagara'nın ucuna geldiğimiz nereden anlaşılıyor? Şu anda bildiğin yağmur yok ama yağmur yiyoruz. Nereden? Şelalenin inanılmaz debisinden. Şimdi turlar dediğim gibi 75'e, 80'e, 90'a satıyorlar böyle. Ama ayrı ayrı bir şekilde alınırsa 20-30 dolara bot turu alınabiliyor. En aşağı ineceğiz. Oradan bakalım. Bir tane bot turu bulup hemen gitmek istiyoruz.
Arkadaşlar kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu kadar emek sarf ediyor İbrahim abimiz.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir hatırlatma.
Rica ediyoruz.
Kardeşim, do you need help? Bro.
Right?
Ha, okay. It's strong one, right?
Yeah, heavy.
Heavy, right?
Yeah. Thanks a lot. Thanks a lot. Rode it. I came all the way from New Jersey to ride here.
Aha!
Come on.
Yeah.
Oh my God.
Now, I didn't ride it from Jersey. I drove from Jersey, but I put it in my trunk. It folds up.
Oho.
Yep.
I have R09.
Thank you very much.
Go ahead bro, I will make you cinematic.
All right.
Maid of the Mist diyor. Bu turları yapan adamlar 1846'dan beri burada tek işletme, devletin işletmesi turları düzenliyor. Yağmur yiyoruz resmen ya.
Asıl güzel gözüken kısım maalesef Kanada kısmı ama biz oraya gidemiyoruz. Kanada kısmına şuradan köprüden geçiliyor. İleride bir köprü var arka tarafta. Köprüden geçtikten sonra Kanada kısmından da ziyaret edilebiliyor. Bu kısım bu kadar görülebiliyor ama Kanada kısmından asıl bomba görülebilen kısmı ki orası da şu direkt karşısı. Orayı da biz botla göreceğiz. Evet, şu anda kapının sırasına geldik. 22.35 yetişkin, 13 dolarda çocuk. Bot turuna katılanlara yağmurluk veriyorlar. Çünkü yağmur olmasa da burada her an yağmurlu.
Lucy.
Bakalım inşallah güzel bir tur olacak. Sıra bayağı var. Maskeli, VC maskesiz. Konuşur konuşur. Ve alacağız. İşte ticket price 22.25, 13. Kredi kartıyla ödeniyor. İrbağım kardeşim burada şu anda bilet işlemlerini hallediyor. Bot turuna başlayacağız. Şuradaki köprüden geçiş yapacağız. Buraya gelene kadar yaklaşık 45 dakikadır sıradaydık.
Buyurun İbrahim Reis.
Teşekkürler.
Normal kardeşim.
Bilet şöyle bir şey. Maid of the Mist.
How many guys?
6.
Six. All right, number one.
Thank you. Asansöre giriş yaptık. Buradan da aşağı ineceğiz. Bak bütün her anını çekiyorum, görüyor musun? Tam bir Niagara rehberi oldum.
Evet, şu an asansörün tuşuna basıyoruz.
Şu anda sıra hala hala devam ediyor. Evet, yağmurluğumuzu alıyoruz. Yağmurluk bedava mı?
Free bro.
Yani 22 dolar ödedikten sonra yağmurluk da bedava oluyor.
Muşamba gibi bir şey.
Efendim?
Muşamba gibi yani 22 dolar verdik, değmedi.
<laughs> 22 dolar verdik, değmedi yalnız.
Ahmet'in dediğini katılıyorum. İnsan olarak giriyorsun, recycle olarak çıkıyorsun.
Millet hazırız.
Botumuz burada. Mavi olan biz, Amerikalı.
Bunun X var mı ya?
Pembe olanlar Kanadalı. Onları birazdan yine göreceğiz.
Abla girişleri sayıyor. Kaç kişi girdi, ne yaptı, ne etti diye. Hava güzelleşti ama yağmur gibi çünkü şelale çok fazla debili aktığı için, hatta debisini ben kenara not etmiştim. Şu an unuttum ama hemen size bilgi vereyim. Arkadaşlar yarım dakikada 168 bin metrekare su akıyormuş. Yani 30 saniyede 168 bin metrekare su akıyormuş.
168 bin.
Metreküp olabilir hocam.
Bu muhteşem.
Evet, çok şükür Amerika tarafındaki gemi geldi. Bu arada şunu fark ettik biz beklerken. Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomi farkı net olarak burada belli oldu. Nasıl? Adamlar iki tane mis gibi gemiyle yolcuları hızlı hızlı getirip götürüyorlar. Bizim Amerika bir tane ha. Bunu gelecekte, bitecek de, gelecekte geri geleceğiz de bilmem ne de. Şurada da zenginler helikopter turu yapmaya devam ediyor.
Allah Allah diye Allah.
Yukarı çıkıp yukarıdan izlemeyi planlıyoruz. 20 dakika dediler. Bakalım ne kadar sürecek. Henüz bir fikrimiz yok. Ama şu anda saat 1:23. Anca gemiye, tekneye binebildik. Bence de burası güzel.
Evet.
O zaman şura. Bakalım bir.
Orası daha güzel.
6 fit uzaklığı tutun diyor. 6 fit arkadaşlar. Lütfen 6 fit uzaklık. Şimdi Kanada tarafı burası dediğim gibi. Amerika Birleşik Devletleri tarafı burası. Kanada tarafından gözüken kısım şelalenin daha büyük bir kısmı. Amerika Birleşik Devletleri'nden şurası gözüküyor anca yukarıdan. Orası da Horseshoe tarafı oluyor. Ama biz bu tekne sayesinde ortadan gidip zaten bütün mevzuyu buradan yakalayacağız.
Onu bence çıkartalım.
Turumuz başlıyor. Şu anda karadan ayrılıyoruz. Heyecan var mı?
Arkadaşlar asıl mevzu geliyor. Asıl mevzu burada. Şu an bir şey de göremiyorum. Zaten inanılmaz derecede rüzgar. Yağmur vuruyor. Kardeşim. Bu yağmur değil arkadaşlar. Bu arada haberin olsun. Şelalenin güçlü suları iliğimize kadar işledi. Dön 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 dön.
Dön abi dön. Allah ekber.
Siz de sıkın. Arkadaşlar o yağmur değildi, görüyorsunuz değil mi? Şu basınçlı su. Niagara! Seni yeneceğim. İnanılmaz güzel bir duygu. Tamamen yağmur. Ama <laughs> çok güzel gözüküyor gerçekten. Tabii gözümü tam açamasam da muazzam. Tamamen sırılsıklam olduk haliyle.
Ve turumuz bitti. Asansörle yukarı çıkacağız. Aha. İnanılmaz güzeldi. Yaklaşık 2 dakikada sırılsıklam, yani yağmuru yedik ama gerçekten mükemmeldi. Ben de bunu aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz zaten videoyu beğenip yorum yapıp kanala
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, Niagara şelalelerine hep beraber gezdik. Benim de yıllardan beri gitmek isteyip, görmek isteyip göremediğim, yani bir türlü fırsatın olmadı ve şu anda fırsatını bulduğum bu Niagara gezisini beraber görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarınızı lütfen aşağıda yorum butonuna yazın ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bundan sonraki video serilerini de çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Dediğim gibi şimdiden kanala abone olun ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.